Vlad and Niki.
Vum, vum. Anne, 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 anneciğim. Anne, anne, yeni araba istiyorum. Yeni araba ve yeni televizyon. Yardım isteyelim.
Okay.
Evet.
Merhaba, bize yardım lazım.
Tamam.
<laughs>
Merhaba.
Selam, içeri gelin. Araba istiyorum.
Hı hı. Tamam.
<gasps>
Tada!
Vay canına.
Eyvah.
Güzel.
Güzel.
Affedersiniz.
Ha?
Yeni bir duvar lazım.
Tamam.
Wow, süper.
Yardım ister misin?
Evet, lütfen, çalışmıyor.
Tamam.
Okay.
Hadi. <laughs> Niki bak. <laughs> Sandalyemi gördün mü?
No.
Tamam, yardım edeceğim. Tada!
Okay.
Hay aksi. Ah, bugünü bitirdim.
Wow, çok hoş, çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evde yangın çıktı. Ne? Süper kahraman zamanı. Yangın tekrar durduruldu. Güzel. Mükemmel. Hadi. Güzel. Oha! Hadi gidelim. Woohoo!
Oh.
Ops!
Okay.
Woohoo! İşte başlıyoruz. Hadi gidelim. Oh no! Eğlenme zamanı.
Hadi gidelim. Güzel. Uh-oh. Merhaba.
Güzel.
Hadi.
Okay.
Hadi tuğla oynayalım. Güzel.
Aa evet. Aa evet.
Mükemmel. Hadi gidelim.
Chris, hey! Chris, Chris. Chris, telefonumu ver. Hayır. Oh. Bir fikrim var. Merhaba Vlad, merhaba Niki.
Merhaba.
Hadi Chris'le oynayalım.
Tamam anne.
Tamam anne.
Tamam. Merhaba, merhaba. Hadi hadi geçin
Merhaba.
Merhaba.
lütfen.
Merhaba anne.
Merhaba anne.
Merhaba Chris.
Merhaba Chris.
Oh, ne?
Ah.
Niki bana yardım et. Kapı kapatıldı.
Bul parlayan oyuncaklar.
Bul parlayan oyuncak. Hadi oyuncak bulalım.
Evet, hadi gidelim.
Hiçbir şey yok.
Nothing.
Işığı kapatalım. Bir tane buldum.
Vay canına.
Bir tane daha var. İki tane daha parlayan oyuncak buldum.
Yuhuu! Onu bulduk.
Kapı açık. Oh, ne oldu Niki? Aa, Niki bak. Oyunu oyna ve kazan. Mükemmel.
Evet, kazandık. Hadi gidelim.
Vay canına. 15 araba bul.
Hadi yapalım. Vay canına. Slime'a sıkıştı.
Aa, bir araba var. Vay. Hepsini buldum.
Ben de.
Oh, bir araba. Aa, son araba. Yaptık.
Evet. Vay canına.
Vay. 3 oyuncak bul. Hadi oyuncakları bulalım. Bir tane buldum. Oh, bir zuru yumurtası.
Zuru yumurtasını bulun. Evet.
Buldum.
1, 2, 3.
3.
Challenge tamamlandı. Hadi.
Vay canına.
Vay canına.
Vay canına.
Ya bi ya pi bi ya.
Evet.
Çocuklar, oynamak ister misiniz? Vlad, Niki.
Hayır, oynamak istemiyoruz.
Evet.